Çocuklar herkes yerlerini aldı mı?
Evet.
Evet. Tamam. Gezimize geldik.
Yeah.
Öf, hadi gel küçüğüm. Oy. Oy. Ne oluyor?
Aa, ay. Aa.
Hı. Aldım. Çocuklar herkes
Çantamı alayım.
Ay.
çocuklar herkes otobüsten insin.
Bismillah.
Çocuklar herkes otobüslerden insin.
Tamam öğretmenim.
Çantalarınızı şuraya koyun. Geldiğimizde alacağız.
Tamam.
Çantalarınızı şuraya koyun.
Hayır öğretmenim, benim çantamın içinde çok ama çok önemli şeyler var. O yüzden ben çantamı hayatta bırakamam.
Ama öğretmenim ben hiç bırakamam ki. Bana güvenirler de herkes, değil mi?
Kızım koymanız gerek ama.
Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum, sen çıkıyorum, ben çıkıyorum.
Hocam bırakayım mı harbiden?
Öf.
Bırakın.
Lay la lay la lay.
Çocuklar size bırakın dedim.
Ne haliniz varsa görün.
Öf hocam. Hocam ben bırakamam yani.
Ben bıraktım öğretmenim.
Ben bırakamam hocam.
Hmm.
Onu bile.
Merhaba.
Arkadaşlar öğretmen bırakın diyorsa bırakın lütfen.
Oo sen başkan mısın bakayım?
Tamam.
Ha?
Evet başkanım ya.
Sana da bir
<laughs> Ne oldu Lucy?
Tövbe bismillah, tövbe bismillah.
Lucy ne oldu, iyi misin?
La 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 la. Hadi gel la la. La la.
Çocuklar siz,
La la.
Lucy.
siz şurada dans etmeye başlayın. Müzik
Ne
Lucy iyi misin?
açacaklar birazdan.
alaka hocam?
Öğretmen. <laughs> Öğretmenim.
Efendim canım.
Ee, şey, Lucy'yi ittiler.
Neyse çocuklar, e, biz şimdi şeye gidelim.
Neyse çocuklar biz şimdi şu parkur yerlerine gidelim. Ee, orada bir, birkaç tane parkur yapacaksınız. Arabalı yerler var. Hadi bakalım gidiyoruz. Arkama sıra olun.